Ey Yahudi! Nihayet Mescid-i Aksa'yı da yaktın ey Yahudi. Asırlardır insanlığın ruhunu yaktığın gibi ey Yahudi. Aya çıkarak göğe çıktığını sandın ey Yahudi. Göğe çıktığına inanır inanmaz Büyük Peygamberin göğe çıktığı yeri yaktın ey Yahudi. Mescid-i Aksa'yı yaktın ey Yahudi. Daha doğrusu yaktığını sandın ey Yahudi. Senin yaktığın gökteki Mescid-i Aksa'nın ancak gölgesidir ey Yahudi. Senin yaktığın Mescid-i Aksa'nın ruhu değil, taş, toprak ve ağaçtan işaretidir ey Yahudi. Ölüler gibi donmuş bizlere de, belki mescidin ateşinden bir köz düşer de, buzlarımız çözülür ey Yahudi. Sen vaktiyle peygamberlere ihanet ettiğin gibi, şimdi de onların en büyüğünün miraca çıkış noktasına, göğe yükseliş noktasına ihanet ettin. Sen asıl kendi kurtuluşuna ihanet ettin. Mescid-i Aksa'nın ruhu yakılmaz. Yakılan ancak taş ve topraktır. Sen asıl kendini yaktın ey Yahudi. Sen ancak kendi ruhunu ateşe attın. Cehennemleştirdin kendini ey Yahudi. Kudüs'ü aldıktan sonra, Gazze'de yapmadığın işkence kalmadıktan sonra, demek ki Mescid-i Aksa'yı da yaktın ey Yahudi. Utanmazlığını en sonuca çıkardın. Tanrı'dan çekinmediğini, inançsızlığını, kara yürekliliğini, zulüm aşkını bir kere daha ilan ettin. Hak ettiğin cezayı en şiddetli bir şekilde çekeceksin ey Yahudi. Sen kutsal Kudüs'ün ruhuna ihanet ettin. Peygamberlerin dediği bir kere daha olacaktır. Sana haber verilen cezalar bir kere daha gelecektir başına. Sen Süleyman peygamberin ruhunu incittin ey Yahudi.
Davut peygamberin ruhunu sarstın ey Yahudi. Zebur'a ihanet ettin ey Yahudi. Tevrat'ın ve Zebur'un, Musa'nın, Davut'un, Süleyman'ın ve bütün kitapların ve bütün peygamberlerin gelmesini bekledikleri, geleceğini haber verdikleri ve bütün kitapların ve bütün peygamberlerin evrene, insana, yere göre ışık saçan, büyük peygamberlerin ayak bastığı yere, imam olup bütün peygamberlere namaz kıldırdığı yere ihanet ettin, aklınca hakaret ettin ey Yahudi. Hak ettiğin cezayı en şiddetli bir şekilde çekeceksin ey Yahudi. Büyük peygamberlerin haber verdiği gibi sen cezanı çekerken en vahşi taşların arkasına saklansan bile taşlar olduğun yeri haber verecek. Çünkü sen taşı bile yakacak kadar kinlisin ey Yahudi. Sana hiçbir zarar vermemiş bir ümmet için sıkıştığın her sefer seni kurtaran, seni koruyan, acımasından ötürü senin kendisine sığınmanı kabul eden, kerim, cömert, mert bir ümmet için, insanlığın son ümidi bir ümmet için en büyük kini duymaktasın. O fakir de olsa uludur, o mazlumdur. Sen onun ululuğunu ve mazlumluluğunu, hakikat taşıyıcılığını kıskanıyorsun ey Yahudi. Bir gün gelecek azgınlığın sona erecektir. Kutsal Kudüs kurtulacak. Mescid-i Aksa'yı bu ümmet altından ve zebercetten ve yakuttan yeniden yapabilecek bir kudrete erişecektir. O gün Tanrı'nın azabı senin için şiddetli olacaktır. Biz de istesek bile seni ondan kurtaramayacağız ey Yahudi. Bize bu yapılanı yapan sen değilsin. Biz kendi cezamızı çekiyoruz. Sen de bir gün kendi cezanı çekeceksin ey Yahudi. Sana yeryüzü lanet edecektir. Sana gökyüzü lanet edecektir ey Yahudi. En kısa zamanda tövbe yolunu tutmazsan ey Yahudi, belki mescidin ateşinden bir köz düşer de buzlarımız çözülür ey Yahudi.